Değerli basın mensupları, bilindiği gibi en kötü devlet devletsizlikten daha iyidir. Bu zor günlerde devletimizin her daim yanındayız. Fakat maalesef yanlış politikalar fırsatların, fırsatçıların önünü açıyor. Biz tatlı un mamulleri ve şekerleme imalatçıları olarak çok zor şartlarda çalışmaya çalışıyoruz. Devletini, milletini, bayrağını seven her birey üretici olmak zorundadır. Üreticiler imkan olmasına rağmen maalesef problemler ve imalat işleyişinde sıkıntılar yaşıyor. Biz imalatçı esnaflar olarak şeker tedariğimizin direkt şeker fabrikasından temin edilmesini talep ediyoruz. Arada bulunan aracılarını reddedip kabul etmiyoruz. İnanıyoruz ki devlet başkanımızın da bu çifte standarttan haberi yoktur. Buradan Sayın Devlet Başkanımıza, devletimizin yöneticilerine sesleniyoruz. Devletini seven, devleti için üreten biz imalatçılar, hele de Ramazan ayına ve akabinde bayrama günler kala zorluk yaşıyoruz. Mağduriyetimizin giderilmesini siz değerli yöneticilerimizden talep ediyoruz. Lütfen bizleri market raflarına yüksek fiyattan şeker satan stokçu toptancılarına mahkum etmeyiniz.
Bizim Malatya'da şeker bizde yok. Şeker bağlı etmişler yedi yüz lira çuvalı ya. Bu ne neysedir ya?
Artı biz imalatçı olduğumuz için sadece bir, bir marketten beş kilo şeker alabiliyoruz.
Ha? Ha?
Ya arabaya binip market market beş kilo beş kilo şeker topluyoruz. Yani biz nasıl imalat dükkan geçindireceğiz ki?
Yani buradan Nereye gitti bu Malatya şekeri, nereye gitti? Kim tabii, tabii.
Yani bu şekilde olursa biz imalatlarımızı kapatacağız, üretimi durduracağız.
Ha? Yani kim götürmüş bu şeker nerede?
Yapacağımız başka bir şey yok. Yani çünkü biz bu maliyetlerin altından kalkamayız. Bu halka yansıyor. Biz şekere gelen zamlardan dolayı, una yağa gelen zamlardan dolayı biz bunu getirip halka yansıtıyoruz. Yansıtmazsak biz dükkanları kapatıp gideceğiz. Yani bizim başka bir faaliyetimiz yok bu konuda.
Ha, ha siz eğer değilsen şeker yemeyin, baklava yemeyin, tatlı yemeyin, Ramazan geldi biz yemeyek baba, birbirimize söz veren bir şey yemeyek.
Yapacağımız başka bir şey yok. Yani beş kilo şeker bize nasıl yetecek?
Fabrikası Malatya'nın kendi öz evlatlarının çalıştığı, şeker pancarını Malatya'nın kendi çiftçilerinin yetiştirdiği şeker pancarını Malatya'nın kendi esnafı kullanamıyor. Maalesef bir şirkete, bir damla şirketine peşkeş çekilmiş. Bu şeker fabrikası da memleketin, Malatya'nın malı. Orada çalışan insanlar da Malatya'nın malı. Bu esnaf kardeşlerimiz de Malatya'nın öz evladı. Evlatlarımıza sahip çıkalım diyorum.
Fabrikada şeker üç yüz T L, dışarıda yedi yüz elli T L.
iki yüz T L üç yüz değil, iki yüz altmış beş.
iki yüz altmış T L. Arada ne var? beş yüz lira fark mı var?
yedi yüz elli milyona ben
Şimdi sorulduğu zaman şirketlere bir nokta yedi kazanıyoruz. Diğer şirket bir nokta üç, diğeri bir nokta altı. Topladığın zaman hepsi beş T L ediyor. Peki bu beş yüz kırk beş lira nereye gidiyor? Ora, o nereye gidiyor peki? Ortada hesap var. Herkes basitleştiriyor, kolaylaştırıyor.
bir nokta üç, bir nokta altı, bir nokta yedi hepsi beş T L kazanç. Peki bu diğer fark beş yüz kırk beş lira nereye gidiyor? Eğer şeker fabrikası bize yedi yüz elli liradan verirse devletimize geçsin para. Eyvallah devletimiz.
Evet.
Ama aradaki rantçılar olmaz ama.
Olmaz.
Olmaz. Bu sadece pastacılar için geçerli değil. Bu ümmeti Muhammed halk için, herkes için geçerli. Yetimin, fakirin, öksüzün, hastanın, herkesin hakkı var.
Fabrika çıkışı olan şeker nasıl yirmi yirmi beş liraya geliyor? Bunu sormak lazım. Bunun hesabını birilerinin sorması lazım, birilerinin de bunun hesabını vermesi lazım. Bu millet nasıl edecek ya?
Milli beka dedik, milli rant çıktı.
Söyleyeceğimiz
Orhan ustamız da bir.
Buyurun.